Evet, Delta Motovlog'dan herkese selamlar. Dün çok güzel bir yaz yağmuru yağdı. Başlamadan hemen önce buraya çektim motoru. Normalde açıkta bir yerdeydi. Güvenliğe yakın yere koydum. Ama ve lakin buraya çekmem çok fark etmemiş. Çünkü fırtınalı yağdığı için, yani rüzgardan dolayı daha iki gün önce yıkadığım Dominar'ım şu an her yeri çamur. Bildiğin çamur yağmış. Ve geçen yıkadıktan sonra işte zincirini yağlamıştım. Zincirini temizlemiştim. Saatlerce uğraştım. Zincir geri kirlenmiş. Neyse, bugün bir basınçlı yıkama makinesiyle çok fazla vurmadan üstüne bir köpük atıp bir su vuracağım. Sonra bir tekrar yağlayacağım. Zincir zaten temiz. Hani çok toz girdiğini falan zannetmiyorum o-ringlere. Sadece çamur olmuş. Öyle. Evetten çıktık. Eve gidiyoruz. Kayıtta mıyız? Kayıttayız. Bu vlogu yetiştirebilirsem yetiştireceğim YouTube'a. Kaç kilometreye gelmişiz abi? dokuz yüz altmış altı. Siz de diyeceksiniz ki ulan hiçbir kilometre yapmıyorsun. Yapamıyoruz baba. Refuel yazıyor. Şimdi bu videoda göstergede kontrollere nasıl girişeceğiz, ne var ne yok bu motorda. Herkes diyor ki şu var şu var diyor da gösteren adam yok. Hani şu var ama şöyle, şu var ama böyle diyen adam yok. O yüzden bu videoda ona değineceğim. Daha önce bir video çekmiştim, vlog demiştim ama vlogda e, şu kablo, mikrofonun kablosu kameranın önüne geldiği için içine sıçmış atmış güzelim videonun. Şimdi arkadaşlar iki tane tuş var. İki tane tuşla kontrol ediyoruz menüyü. Bu depo üzerinden kontrol ediyoruz. Şunu yan çevireceğim. Şu ekranı daha rahat göresiniz diye. Öncelikle mod ve set tuşlarımız var. Mod tuşu ana modlar arasında geçiş yapıyor. Set tuşu da modların içerisindeki e, sekmelerin arasında geçiş yapıyor. Her modun ayrı bir sekmesi var. Şu an mesela odadayız. Odada ana kilometre. Burada sete bastığımızda, ha şunu da söyleyeyim. Şuna bir değineyim. Önce buna değineyim bence. Videolarımda söylemiştim. Sürekli burada yakıt azaldığında uyarı veriyor demiştim. Bak refuel yazıyor. Bu bir çizgiye düştüğünde refuel yazıyor. İki çizgiye düştüğünde e, low fuel level yazıyordu. Evet, low fuel level yazıyor. İçerisinde bir sürü yakıt olmasına rağmen sürekli böyle saçma sapan uyarı veriyor. Adamın sinirini bozuyor. Şu an görüyorsunuz bak, vitesi görüyorum. Refuel'e geçiyor. dört beş saniye refuel yazıyor. Şu an vitesi göremiyoruz. Tekrar geliyor. Yani vitesi görmek istediğinde orada refuel ya da low fuel level yazınca siniriniz bozuluyor. Buna daha önce de değinmiştim. Adamlar buna bir tuş koymuşlar, çok basit. Set tuşu abi. Yeni çözdüm. Buna hiç kimse değinmemiş. Refuel yazınca set tuşuna basın. Geçti. Hani bu YouTube'dan reklam geçme var ya, skip geçme var. Set'in tuşuna basırsanız skip geçiyorsunuz arkadaşlar, tamam mı? Şu an gelmiyor bak.
Kontağı kapatıp aç, tekrar uyarıyı veriyor. Yani her kontak açtığında yakıtın düşükse tekrar sürekli böyle gelmesini istemiyorsan set tuşuna basman yeterli. Buna değineyim. Zaten buna ben kafaya taktıydım. Bu kadar donanımlı bir motorda bunu niye böyle yapmışlar? Buna bir çözüm bulamamışlar mı diye düşünmüştüm. Bulmuşlar. Biz bilmiyormuşuz. Çoğu kişi bilmiyormuş. Onun haricinde şimdi Odo'dayız. Ana kilometre sayacındayız. Al Odo'da set tuşuna basıp Odo'nun içerisindeki menülerde gezeceğiz. Odo'nun içerisinde vites göstergesi menüsü var. Bir daha basarsak e, bakım üç bin dört yüz seksen beş kilometre sonra bakıma gideceğiz. Dinamik fuel yani e, anlık tüketimi gösteriyor. Şu an rolantide olduğu için göstermiyor. Bu kadar. Vites göstergesi, e, bakım ve dinamik tüketim var. Vites göstergesini ben orada kullanıyorum. Burada da var da yolda buraya eğilip bakıyorum sürekli. Bunu yapmamak için oradan görüyorum ben vitesi. Sonra diğer moda geçelim. Trip bir. Bir daha basalım. Trip iki ve info kısmı var. Info'da hiçbir şey yok. Info'da anlık uyarı. Mesela düşük yakıt uyarısı veriyor. Info aldığınızda refuel yazıyor sürekli orada. Trip birden başlayalım. Trip birde yirmi altı kilometre diyor. Yani bir litre yakıtla yirmi altı kilometre götürür diyor. Bu da ortalama üç nokta sekiz litreye tekamül ediyor. Bir daha sete basıp menünün içerisinde gezersek ortalama süratimiz Trip birde sekiz yüz elli üç kilometre yapmışız bu arada. yirmi beş kilometreymiş ortalama sürat. dokuz yüz doksan dokuz dakika. dokuz yüz doksan dokuzun üstüne çıkmıyor. dokuz yüz doksan dokuz dakikayı geçmişiz. Yani Trip biri sıfırladığımızdan beri dokuz yüz doksan dokuz yüz doksan dokuz dakika geçmiş. Hatta daha fazla geçmiş. O kadar. Onun haricinde refuel yazıyor. Bu kadar. Trip ikiye gelelim. Trip ikide de aynı menüler var. Trip ikide bakın daha yüz kilometre olmuş. Biraz yakıtımız artmış. dört litrenin üzerine çıkmışız. Yani dört nokta bir falan yapıyor herhalde ortalama. Ee, ortalama hızımız yirmiymiş. Garip değil mi? Hem yakıt tüketimimiz ee, artmış, hem de ortalama hızımız azalmış. Aslında daha az ya daha yavaş sürmüşüz ama yakıtımız artmış. Tuhaf. iki yüz seksen dakika olmuş. Yani yüz, iki yüz seksen dakikada yüz kilometre yapmışız biz. Trip iki ile sıfırladığımızdan beri iki yüz seksen dakika geçmiş. Refuel yazıyor. Bu kadar. Info'yu zaten söylemiştim. Bu kadar. dört tane mod. Info'yu saymazsak, info'da bir bok yok çünkü. Trip bir, Trip iki, Odo. Odaya aldık. Vitesi de getirdim. Vitesi orada göreyim. Öyle. Fuel şeyini uyarısında söylemiştim. Hatta şunu kullanın bu arada bakın. Ee, bunu ben bir forumda görmüştüm. Dominar dört yüz kullanıcıları arkadaşlar. Bu trip resetleme sorunu vardı iki bin yirmilerde. yirmi birlerin bazılarında da vardı. Bir şey demiş. Şu kill switch aktif kullanınca bende trip sıfırlamıyor demişti. Yani önce buradan stop edip sonra buradan kapatın motoru. Şunu aktif kullanın. Ben aktif kullanıyorum ve hiçbir şekilde e, trip resetleme sorunuyla karşılaşmadım. Bakın. Kontağı açtık mesela. Önce kontağı açın. Yüklensin. Tamam mı? Ondan sonra enjeksiyonu açın. Bak low fuel level geri geldi. Tamam mı? Çalıştırdım. Tamam mı?
Şimdi çıkacağım yola. Low fuel level değil mi? Set tuşuna bas, geç. Bu kadar. Bir daha gelmez. Her kontak kapattığınızda eğer yakıtınız azsa, başta da söylediğim gibi bu uyarı gelir. Ve bir yandan mantıklı. Sebebini şöyle tahmin ediyorum ben. Şimdi düşük yakıt kullanımında e, bu benzin pompası, benzin şamandırası sorunu yaşayanlar vardı. R S iki yüzlerde, Pulsar'larda, N S iki yüzlerde, serilerde böyle. Dominarlarda var mı bilmiyorum açıkçası. Bu sorun vardı. Bence bunun önüne geçmek için böyle bir şey almış. Yani yakıt, düşük yakıt kullandırmak istemiyor motor. Birinci teorim bu. Düşük yakıtta motoru kullanma diyor yani, anladın mı? İkinci teorimi söyleyeyim size. İkinci teoride bu bir yol motoru olduğu için bence bu hafif bir teori. Çok geçerli bir teori değil. Ee, işte yakıt düşünce hemen uyarı veriyor. Erken uyarıyor yani. İkinci teori, ama bence birinci teori daha mantıklı. Bu arıza vermemesi için. Çünkü Pulsar'larda vardı o yarım deponun altında kullanmayın diyorlardı. Kullanırsanız işte benzin şamandırası arıza veriyormuş. Dayı dur ha. Benzin pompası ya da arıza veriyormuş. Benim teorim açıkçası bu. Yani çünkü iki çizgiye düşüyor ya da bir çizgiye düşüyor ama daha içinde dört beş litre yakıt oluyor motorun. Şimdi almayacağım yakıtı. Biraz daha kullanayım, öyle alacağım. Hatta denesek mi ya? Ya da yok ya. Şimdi denemeyeceğim. Baksanıza her yeri nasıl çamur olmuş motorun ya. Bu arada koruma demirini söyledim mi bilmiyorum daha önceki vloglarımda. Söylemiş olabilirim. Sipariş ettim. Hatırlamıyorum. Dün nöbete gelirkenki vlogda söyledim mi bilmiyorum. Nöbetten çıktığım için ve uyumadığım için kafa çok yerinde değil. Koruma demirlerini aldım. Ali Cabbar abiden aldım. E, en son ona karar verdim. Ha, değinmiştim gerçi, doğru. Hatırladım şimdi, değindim. Evet. Koruma demirlerini aldık. Bakalım ne kadar sürecek. Bir haftada falan gelir herhalde elimize. Onun takılış videosunu çekelim. Takması zaten çok basit. Bir lokma takımı lazım, o kadar. Onun haricinde beş dakikanızı, maksimum on dakikanızı alır takması. Orta ayaklık bir tık daha zordu. Çünkü onu işte sabit tutmak lazımdı. Standa, lifte mifte bir şeye alman, liftin yoksa biz bağladık, değişik şeyler yaptık mesela. Ama bu koruma demirinde o kadar uğraşmanıza gerek yok. Kepçeyi görünce bir video geliyor aklıma. Tamam, kepçe küreğini kaldırmış düz gidiyor, karşıdan araba geliyor. Kürekte de kum var, kum dökülüyor. Arabayı fark etmiyor ya. <laughs> Arabaya çarpıyor falan. Arabada kaçmak yerine ya da geri vites almak yerine sadece kornaya basıyor. Bulursam eklerim o videoyu. Bu kepçeleri gör, ne zaman görsem o aklıma geliyor. Telefon tutucu iyi oldu ya. Tamam bir bedel ödedik ama açıkçası şöyle bile çok güzel duruyor aslında ya. Bir şey değil mi? Harbiden güzel duruyor. Bir de şu yan çevirmeyi açarsak Haydi biz kaldık burada. <laughs> Yüksek ihtimal fark etmediniz. Videoda yanladık. Hmm, aynen böyle kullanalım, böyle daha iyi abi. Yanladık aga. Demek istediğim bu ya. Çok güzel yanlıyor arkadaşlar. Tam bir Apache motoru. Hani böyle ben yan yan gideyim falan, böyle eğleneyim. Eğlence motoru ya. Paran yetiyorsa K T M Duke üç yüz doksan al abi. Böyle Apache'lik çılgınlık, böyle araya gir yanla falan yapmak istiyorsan K T M alacaksın. Duke üç yüz doksan ya da A, R C, R C diyordum. R C üç yüz doksan. Yoksa abi Dominar. iki bin on yedisini de alabilirsiniz. Aslında bence iki bin on yedi modeli de gayet güzel. Ama iyi ki de yenisini almışım diyorum bazen. Evet. İyi ki de yenisini almışım diyorum. Şu sesi için bile değer, biliyor musun? Şu egzozun sesi için bile değer. Bu egzozun içerisinde katalizör iptali yapan var mı acaba bu motora, nasıl oluyor? Ya da ufak bir katalizöre küçük bir delik açtırsak daha güzel bir ses elde edebilir miyiz? Yoksa içine sıçar mıyız sesin? Müthiş bir sesi var ya. Herifler uğraşmış aga, yapmışlar yani bu sefer. Şu ana kadar dokuz yüz yetmiş kilometre oldu, bir keleğini göremedik. Ben bugün bu motoru binin üzerine çıkaracağım. Kafaya koydum. bin kilometrenin üzerine çıkaracağız abi bugün bu motoru. Çıkaralım artık yani. Gözüm kesmiyor. Gözüm kesse arkaya bir artçı çantası, artçı çantası diyorum. Çanta alacağım da küp alüminyum çantalar var ya. İşte alışkın değilim ya çantalı kullanmak. Hani ben biraz spor giyinmeyi, spor yaşamayı seven bir adamım. O çantaya takınca o sporluğu kaybolacak diye korkuyorum açıkçası. Yoksa böyle küp alüminyum çantalar aslında fena durmuyor. Güzel duruyor gibi geliyor gözüme. Hem de şart ya. Sırt çantası falan var benim ama yani mesela bir kaskı içine koyamıyorum ben. Sırt çantasına bir kaskı koyamıyorum arkadaşlar. O yüzden şart diye düşünüyorum. İçerisine güzel bir power bank ya da onu o çantanın içerisine e, bir şarj girişi çeksem. Mesela vlog falan çekiyoruz, video falan çekiyoruz, içerik üretiyoruz size. Şarj bitiyor. Arkaya kapatırım, şarja takarım, şarj olur. Bu arada bu ProHell'in ee, montunu iyi ki almışım. Yazlık montunu. Abi şu an terledim mesela. Altında şey var. Hava sıcak. Polar var altında. Daha tam yazlık moda geçmediğim için ama bu montu iyi ki bugün giymişim. Bayağı serinletiyor ya. Keşke rengi açık renk olaymış diyorum bazen. Hani sıcağı güneşi yansıtsın diye ama Böyle de fena değil. Evet, göstergeyi anlattık. Ha şeyi de anlatayım. Göstergeden bahsetmişken e, belki videoda fark etmişsinizdir ama şurada bir şey var. Sensör var. Karanlık sensörü. Ben bulamadım yerini şu anda. Tozlu olduğu için de görünmüyor olabilir. Orada bir yerde bir karanlık sensörü var arkadaşlar. Ee, hava karardığında parlaklık otomatik düşüyor. Gündüzlerde otomatik olarak parlaklığı artıyor. Bunu keşfettim. U G'de bu özellik var. Bayağı şaşırdım. Bakalım. iki bin kilometre sonra motor bambaşka oluyor diyorlar. Yazılım kilidi açılıyor diyorlar. Bakalım öyle olacak mı? iki bin kilometreye devirince motor bambaşka bir motor olacak mı? Ben de merak ediyorum. Şu an yaşadığım bir sıkıntı, hani düşünüyorum sizi bilgilendirmek için dokuz yüz yetmiş kilometreye geldik. Ee, şu ana kadar herhangi bir sıkıntı yaşadım mı diye bir düşünüyorum. Yok ya, aklıma gel bir ara, bu arada o BİM'e girsek iyi olurdu ya. BİM'e yıkama şeyi gelmişti. Acaba BİM'e mi geldi, yüz bire mi geldi? BİM mi yüz bir mi? BİM mi yüz bir mi? Bu ele eldiven takıyorsun ya, eldiven şeklinde bez. O gelmişti. Kaldıysa tabii. Bence yüz bire gelmiştir ya. Afişine bakacağım. Öyle bir kele yok. dokuz yüz yetmiş kilometre oldu. Bir lastik havası iniyor. Büyük ihtimal benim sibop kapağım kırık, oradan kaçırıyor. Onları değiştirince bir daha deneyeceğim. Bir de işte şu yakıtta bir standartı yakalayamadık. Bakalım onu ne zaman yakalayacağız. Evet, sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Destek için, bu videoların daha yukarıda görünmesi için, herkesin faydalanması için beğenip abone olursanız çok makbule geçer.